Değerli <clears throat> basın mensupları, değerli arkadaşlar, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. yirmi üç yirmi dokuz Mart tarihleri arasında Güney Kore ve İran'a gerçekleştirdiğimiz ziyaretler her bakımdan faydalı olmuştur. Neticelerini de en kısa zamanda almaya başlayacağımıza inanıyorum. Bilindiği üzere Seul'e Güney Kore'nin ev sahipliğindeki nükleer güvenlik zirvesinde Türkiye'yi temsil etmek üzere gitmiştik. Nükleer güvenlik zirvesinin ilki Nisan iki bin onda kırk yedi ülkenin katılımıyla Washington'da düzenlenmişti. Seul'deki bu ikinci zirveye elli sekiz ülke katıldı ve elli sekiz ülkenin devlet ve hükümet başkanlarıyla birlikte bu zirveyi gerçekleştirmiş olduk. Zirve sonunda kabul ettiğimiz ortak bildiride nükleer emniyetin güçlendirilmesi ve nükleer terörizm riskinin azaltılması yönündeki siyasi irade beyanımızı yineledik. Önümüzdeki döneme yönelik uygulama önceliklerimizi de ifade ettik. Ben de Türkiye'yi temsilen sürece ilişkin değerlendirmelerimizi ve bu alandaki politikalarımızın dayandığı temel ilkeleri yapmış olduğum iki ayrı konuşmada açıkladım. Bizim bu konudaki temel yaklaşımımız, prensibimiz çok net. Biz nükleer silahlardan tamamen arındırılmış, barışçıl hedefleri olan bir dünya hedefliyoruz. Bu hedefimizi, bu anlayışımızı zirve vesilesiyle bir kez daha ifade ettim. Nükleer silahsızlanma, yayılmanın önlenmesi ve nükleer enerjiden barışçı amaçlarla yararlanma alanlarındaki tutumun kararlı biçimde sürdürülmesi gerektiğini vurguladım. Yakın zamanda nükleer santral projelerini başlatan bir ülke olarak bizim bu alandaki temel önceliğimiz nükleer enerjiden yüksek emniyet ve güvenlik standartlarında yararlanmaktır. Bu yüzden nükleer güvenlik zirvesi sürecine başlangıcından itibaren güçlü destek verdik, veriyoruz. Desteğimizi önümüzdeki dönemde de sürdüreceğiz.
Ve bundan sonraki üçüncü zirve yine iki yıl sonra Hollanda'da yapılacak. Değerli arkadaşlar, Seul'de başta A B D Başkanı Barack Obama olmak üzere zirveye katılan çok sayıda lider ile ikili temaslarda, görüşmelerde bulundum. Beraberimdeki bakanlarımız da çeşitli ülkelerden muadilleriyle bir araya geldiler, görüşmeler gerçekleştirdiler. Bu bakımdan Güney Kore ziyaretimiz son derece olumlu ve verimli bir ziyaret oldu. Orada hem ülkemizin hem de dünyanın geleceğini yakından ilgilendiren pek çok alanda dünyanın önde gelen liderleriyle görüş alışverişinde bulunduk. Ardından İran İslam Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı birinci Yardımcısı Sayın Muhammed Rıza Rahimi'nin davetine icabetle Tahran'a gerçekleştirdiğim resmi ziyarette yine son derece verimli oldu. Ziyaretim sırasında Sayın Rahimi'nin yanı sıra dini rehber Sayın Ayetullah Ali Hamenei, Cumhurbaşkanı Sayın Mahmud Ahmedinejad ve İslami Danışma Meclisi Başkanı Sayın Ali Laricani ile görüşmelerde bulundum. Temaslarımda ikili ilişkilerimizi, ticari, ekonomik alanda artan işbirliğimizi değerlendirme imkanı buldum. Ayrıca başta Suriye olmak üzere her iki ülkeyi ilgilendiren bölgesel ve uluslararası konularda kapsamlı görüş alışverişinde bulunduk. Şu bir gerçek ki bölgemizde yer alan her türlü istikrarsızlık unsuru Türkiye ve İran dahil olmak üzere bölge ülkelerinin tümünü birden etkileyecek, tümüne birden zarar verecektir. İranlı yetkililerle yaptığımız görüşmelerimizde bunu açıkça dile getirdik ve bu konuda hemfikir olduğumuzu bir kez daha teyit ettik. Bu görüş birlikteliğimizden, fikir birlikteliğimizden mülhem, bölgemizin istikrarı ve kalkınması için komşumuz ve dostumuz İran ile ortak gayretlerimize her düzeyde devam etme kararlılığımızı ortaya koyduk. Ziyaret vesilesiyle İran'ın nükleer programı konusundaki görüşlerimizi en üst düzeyde İran tarafıyla bir kez daha samimiyetle paylaştık. Bu konunun diplomatik yollarla çözümünü kolaylaştırmak için çabalarımızı sürdüreceğiz.
Bu vesileyle her iki ziyaretim boyunca bizden yakın ilgisini esirgemeyen tüm Güney Koreli ve İranlı dostlarımıza en sıcak teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Katılımınız için de sizlere teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa sorularınızı alabilirim. Buyurun.
Yahya Bostan, Sabah Gazetesi. Efendim, Tahran'daki görüşmelerinizde Suriye'ye, Suriyelilere insani yardım ulaştırılması konusu gündeme geldi mi? Geldiyse Tahran'ın bu konuya yaklaşımı nasıl? Pozitif bakıyor mu? Bir de bu insani yardım koridorunun formülasyonu ile ilgili bir netleşme var mı? İkinci bir sorum var bununla ilintili olarak. Esad Annan planını kabul ettiğini açıkladı. Siz bu planın sürdürülebilir ya da uygulanabilir olduğunu düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Tabii birinci soruyla ilgili olarak lojistik destek konusunda şu anda henüz Suriye tarafının buna müsait olmadığını görüyoruz. Çünkü Kızılay beklediği cevapları henüz alamadı. Beklediği adımları da atamıyor. Burada zaten sıkıntı var ama lojistik destek konusuna zaten kimsenin hayır deme gibi bir lüksü de yok. İran'ın da böyle bir özellikle e, yanlış bir yaklaşımı olmadı, olmaz. Diğer konuya gelince, diğer konuda da değerli arkadaşlar, özellikle yani soruyu Annan planı olarak bu altı maddeyi diyorsun değil mi? Altı maddelik Annan planında bakın dendi, dendiği andan itibaren şu ana durmadı. Yine devam ediyor. Yani burada kalkıp ben bunu ümit ediyorum, bekliyorum, beklentisi içindeyim dememize zaten gerek yok. Buna gerek kalmıyor. Çünkü öldürmeye devam ediyor. Şu anda bu tabloyu gördüğümüz için benim henüz böyle bir ümidim yok. Yarın Sayın Kofi Annan bir telefon görüşmesi için aradılar. Hatta bugün görüşecektik ama yarın görüşmemiz kararlaştırıldı. Yarın kendisiyle görüşeceğiz. Bakalım kendisi Çin ziyaretinden sonra durumu nedir? Ve şu andaki yorumu nedir? Ve tabii kendilerini biz bir Nisan'daki Suriye'nin dostları toplantısına davet ettik. Ve gerek Birleşmiş Milletler Genel Sekreterini, gerekse Kofi Annan'ı bu toplantıda görmek istediğimizi kendilerine söyledik. Şu ana kadar da bize geleceğini bildiren ülke sayısı altmış bir. Kaç oldu? yetmiş bir oldu. Bu sürekli bir artış içerisinde ve pazar günü de o toplantıyı gerçekleştireceğiz.
Aysun Torun, Habertürk Televizyonu. Efendim, Ahmadinejad'la görüşmenizden bahsettiniz. Aslında görüşme dün gerçekleşecekti. Bugüne alındı. E, bugün alınması da farklı yorumlara da neden oldu. İran'ın bir diplomatik hamlesi olarak da yorumlandı. Öncelikle bu yorumları nasıl değerlendirirsiniz? Ve Hamenei'yle de bir görüşmeniz oldu. O görüşmeye ilişkin bizimle paylaşabileceğiniz ayrıntılar var mı? Teşekkür ederim.
Tabii o değerlendirmeyi yanlış yaklaşımlar olarak görürüm. Zira bir insan rahatsız olabilir, hasta olabilir. Nitekim böyle bir rahatsızlık sebebiyle ertesi güne ertelenmesi talebi kendilerinden geldi ve bugün de uzun uzadıya kendileriyle hem heyetler arası görüşme yaptık hem de ikili görüşmemizi yaptık ve Türkiye-İran ilişkilerini değerlendirmenin yanında da bölgenin mevcut durumunu da değerlendirme fırsatımız oldu. Ve dünya bu adaletini her yerde aynı şekilde göstersin. İşte şu anda İsrail'in durumu ortada. İsrail'de bu kadar başlık var. Kimse bunun hesabını sormuyor. Bunun da hesabı sorulsun. Batı bunun da hesabını sorsun. E biz e bunun hesabı sorulmayınca o zaman bizde de tabii ister istemez a, dürüst davranmıyorlar, doğru davranmıyorlar. Niçin diyoruz?
Sinan Girgin, Samanyolu Haber. Sayın Başbakanım, izin verirseniz dış politikadan iç politikaya geçiş yapmak istiyorum. dört artı dört artı dört teklifinin görüşmeleri devam ediyor Meclis, Meclis Genel Kurulu'nda. Geçtiğimiz günlerde C H P'nin Tandoğan'da bir mitingi vardı. Yine dün ve bugün keskin eylemleri vardı. Bu yönde eleştiriler var. Polisin müdahalesinin sert olduğu yönünde, e, otobüslerin şehirlere sokulmadığı yönünde, orantısız güç kullanıldığı yönünde. Hem bu eylemleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunu sormak istiyorum. Bu protestoları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu eleştirilere bakışınız nasıl? Bir de bugün önemli bir önerge kabul edildi. Hem AK Parti'nin hem de M H P'nin desteğiyle. Ortaokul ve liselerde Kur'an-ı Kerim'in, Peygamber Efendimizin hayatının seçmeli ders olması yönünde. Yine muhalefetten, C H P'den gelen bir eleştiri var. Yeni bir kutuplaşmaya yol açacağı yönünde, öğrencilerin inançlara göre ayrıma tabi tutulacağı yönünde. Bu eleştirilere nasıl bakıyorsunuz ve bu değişikliğin eğitim öğretim hayatına nasıl bir katkı sağlayacağını düşünüyorsunuz? Teşekkürler.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, şüphesiz ki gösteri, yürüyüş, bunların hepsi kanuna tabidir. Ve kanuna tabi olarak gösteri ve yürüyüş yapılıyorsa ve oradaki valilik Kalkıp da şurada bunu yapacaksınız deyip de orada yapılıyorsa, orada bu gösteriyi yapanların güvenliğini sağlamakla görevlidir emniyet yetkilisi. Bunu sağlar. Ama yok böyle bir izin almadan, haber bile vermeden bu tür adımlar atılıyorsa, her taraf kırılıp dökülüyorsa, ha orada da bu defa çevrenin emniyetini, güvenliğini almakla görevlidir. Şimdi görünen o ki bu noktada bazı sıkıntılar ortada var. Ve polisimiz burada çevrenin güvenliğini alma ihtiyacını hissettiği için böyle bir adımı atmış olabilir. Yurt dışında olduğum için işin detayını tam bilmiyorum. Fakat ben bugüne kadar ortaya koyduğu işleviyle her zaman polisimiz dayak yiyen duruma da düşmüştür. Bunu da görüyorum. Ve bir diğeri de tabii özellikle sendikaların filan burada yaptığı eylemler, bunların türü, bunlar da çok açık net ortada. Ana muhalefet partisinin grup toplantısı ile ilgili gayet güzel bir açıklamayı Bülent Bey zaten yaptı. Ve yıllarca meclis başkanlığı yapmış bir insan olarak ve grup toplantısının nerede olacağını, nerede olabileceğini onu da orada ifade etti. Fakat tabii Sayın Genel Başkan herhalde adresi şaşırdı ki böyle bir grup toplantısını Tandoğan Meydanı'nda yapma zaruretini hissetti. Ve orada da tabii beklediğinin veya beklentilerinin cevabını alamadı. Fakat üslup tabii bir siyasetçiye, bir genel başkana yakışan bir üslup değil. Onun için de biz aynı üslubu kullanmama sözü verdik. Onun için kullanmayacağız. Geleceğim. Bir diğer konu değerli arkadaşlar, düz liselerde seçmeli ders konusu Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Muhammed'in hayatıyla alakalı. Şimdi burada bir siyaset yapıyoruz değil mi? Parlamentodayız. Grubumuz var. Bizim de grubumuz var. M H P'nin de grubu var. C H P, B D P onların da grubu var. Yani bizim seçmeli ders olarak halkımızdan aldığımız bir talebi orada gündeme getirmekten daha doğal, daha tabii ne olur?
Halkımız bize diyor ki böyle böyle düz liselerde, ortaokulda Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin hayatı seçmeli ders olsun. Kimse buna mecbur edilmiyor. İsteyen girecek bu derse. İsteyen girmeyecek. Kimse mecbur değil. Niye bundan rahatsız oluyorlar? Yani KESK'in mensubunu tekme tokat o derse mi sokacaklar? Yok. Çocuğunu tekme tokat o derse mi sokacaklar? Yok. E niye rahatsız oluyorsun? Hiç rahatsız olmaya gerek yok. Ama dert başka. Dert işte burada hemen ayrımcı damgasını vuruyorlar. Hemen iyot gibi ortaya çıkıyorlar. Kim kimdir sualinin cevabını burada bulabilirsiniz. Başka talepler varmış. E siz de grup olarak demokratik bir ortamda teklifinizi getirirsiniz. Ve bu teklifiniz makul karşılanırsa ha buna yönelik de yine mecliste böyle bir karar alınabilir. Ama niçin demokrasinin gereği olarak parlamento içerisinde bu yola başvurmuyorsun da hala sokaklarda bu işi arıyorsun? Burada otoriter bir rejim yok. Burada totaliter bir rejim yok. Burada otokratik bir rejim yok. Evet, demokratik yollarla iktidara gelmiş parti, demokratik yollarla parlamentoda yerini almış gruplar var. Ve işte M H P'de geldi, teklifini ortaya koydu. Biz de teklifimizi ortaya koyduk. Ve tekliflerimiz eh, az çok farkla ayrı da olsa birbiriyle neredeyse örtüşen teklifler. Nitekim her iki partinin de desteğiyle buradan geçmiş oldu. Ben M H P'ye de verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. Diğer partilerden de destek veren varsa onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Başka sorun yoktu değil mi? Evet, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.